Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Size yeni akıllı televizyonlardan birini tanıtacağım. Nedir bu? L G'nin yeni çıkmış, daha doğrusu çıkım tarihini tam bilmiyorum ama otuz iki L B altı yüz elli iki V isimli akıllı televizyonu tanıtacağım. Neden böyle bir şey yapmak istiyorum? Çünkü benim emektar tele-, televizyonum Profilo emekli olmak istedi. Ben hayır dedim. O ısrar etti. Ben hayır dedim. Biraz tartıştık. O da kızarak, patlayarak, dumanlar çıkartarak bana cevap verince dedim ki artık değiştireyim. Peki değiştirmek istedikten sonra ne tarz bir akıllı televizyon almak istediğim? İnternette biraz araştırdım. Şurada gördüğünüz L G logosunun altında Philips var. D V D ile bu olayın hiçbir alakası yok ama L G'nin Philips'ten ve Samsung'dan daha iyi bir akıllı televizyon olduğunu anladım. Gördüğünüz gibi karşımızda iki tane kumanda var. İkisi de L G'nin kumandası. Biri yaşlılar için olan şuradaki sağ taraftaki, sol taraftaki ise gençler için olan ve internet, internette surf yapabileceğimiz, rahatlıkla kullanabileceğimiz sihirli kumanda olarak adlandırılan kumanda. Bu televizyon dahilinde değil, ayrıyetten elli dokuz liralık farklı bir fiyatla sizlere sunuluyor. Bence almanızı tavsiye ederim. Çünkü çok büyük kolaylık sağlıyor. Ama sadece televizyon izleyeceğim diyorsanız bu kumanda da harika bir kumanda. Ama biz internette gezeceğimiz için daha çok bu kumandayı seçiyoruz. Şimdi kumandamızı elimize alalım ve de bakalım televizyonu açınca neler olacak.